Uzun ince bir yoldayım.
Bir dakika.
Evet, dur ya. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Dünyaya
Dünyaya geldiğim anda Ka neydi?
Gidiyoruz hadi.
Gidiyorum aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
şaşarmayın sen iş bu hala. Gah alaya gah güle. Yetişmek için menzile gidiyorum.
Ağlamadan söyle ya.
Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy.
Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Şaşarmayın sen iş bu hala. Gah alaya gah güle. Yetişmek için menzile.
Menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Ahmet abiyi ağlattım, gördünüz mü?
Tamam yeter yeter.
<laughs> Ne ses var bende, görüyor musun ya?
Yeter. Yeter yeter.
Ahmet abi ağlattım.
Niye öyle ağlıyorsun sen? Al. Ağlama ağlama.
Ne, ne biçim ses var bende, görüyor musun?
Ağlama tamam ağlama. Öf, öf.